Herkese merhabalar arkadaşlar. Borsa Kaplanı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra Bitcoin hazır yükseliş trendini yakalamışken, benim de %60'lık düşüş öngörüm yanlış çıkmışken gelin sizlerle daha tam olarak yükselmemiş ya da hali hazırda biraz yükselmiş ama daha gerçek fiyat, yani asıl hak ettiği fiyat değerine ulaşamamış altcoin'leri sizler için derledim. Bunlardan da ilk desteklerinin üstünde kapattıkları anda satın alımlarımı yapıp arkama yaslanıp bekleyip 2x, 3x yapmalarını bekleyeceğim. Hedeflerim o yönde hepsi için. Şu anda Bitcoin grafiğine bakıyorsunuz. Bitcoin grafiğinde biliyorsunuz geçen hafta %60 düşüş ihtimali demiştim. Yanıldım. Beklediğimden daha iyi bir şekilde ilerledi. Aslında bu da iyi bir şey. Çok fazla kişiyi yanılttığı anlamına geliyor ve boğanın başlayacağının haberlerinden biridir aslında bu. Benim beklediğim 20.000 düşüşü daha gerçekleşmeyecek gibi önümüzdeki ayı sezonuna diyelim artık. Ondan da kurtulduk. Aslında iyi bir şey tabii ki bu %40'lık yükseliş ihtimalinin tutması. Zaten çoğu altcoin önerimde alım bölgelerine ulaşmıştı. Ben de toplayabildiğim kadar toplamıştım. İkinci alımları bekletiyordum. Nakitte bekliyordum birazcık ama artık ilk destek bölgelerinde toplayabildiğimiz kadar toplayıp artık gerisini CZ'ye bırakacağız. Şu anda Bitcoin grafiğinde gördüğünüz gibi ufak bir yükselen kanal içerisinde hareket ediyoruz. Ve bu kanal aslında etkili bir kanal. Bu kanalı bayağıdır takip ediyor. Mart'ın ortasından beri bu kanal içerisinde hareket ediyor ve bu kanalın üst bandına çarpınca orta banda veya alt banda çekilip tekrar üst banda doğru gidiyor. En büyük ilerleyen bandımız ise burada gördüğünüz Şubat'ın sonunda oluşmuş olan o dibi gördüğündeki bantın en aşağı noktası olarak bu şekilde gitti geldi ve gitmeyi planlıyor. 48.000, 49.000 bölgeleri benim için şu anda hedef konumundalar. Bu hedefler gerçekleşirse güzel olurlar. Aslında bu hedeflerin gerçekleşmesi tamamen buradaki, hemen sizinle beraber, buradaki fırtınalı bölge diyebileceğimiz 44.500 ve 46.700, 46.800 bantları arası aslında toplama, alım bölgesi ne derseniz deyin bunlardır. Çünkü 44.500'ün üzeri boğa garantisidir ve buradan aslında tepki aldı. Buraya biraz kırmıştı. Şu anda geri çekilmesini yapıyor. Zaten bunlar anlaşılabilir şeyler. Asıl bizim dikkat etmemiz gereken nokta artık bu bandın içerisindeki kapanışlar büyük ihtimal birazcık spekülatif hareket edecektir. Ve Buradan asıl yükselişine devam edeceği görüşündeyim şu anda. Önemli olan bu kanalın içerisinde kapatışlar yapması ve bu kanalı takip etmesi. Bu kanalı hızlıca da geçebilir. İçinde oyalanabilir. Gayet normaldir. Oyalanırsa bizim için iyi olur. Toplayabildiğimiz kadar toplamış oluruz. Ondan sonra zaten bu kanalı kırar kırmaz ilk hedefi 48.000 ve 49.000 bantları ve boğanın 80.000, 90.000 görebileceğimiz bir boğanın başlangıcı demektir. O yüzden şu anda takipteyiz. Hala boğa garantisi yok. Çünkü 44.500 üzeri kapanışlar gelmedi. Hala buradan bir tepkiyle beraber düşüş görebiliriz. Çünkü zaten burayı bayağıdır test ediyor. Şubat'ın başında 8 Şubat'ta test etti. 10 Şubat'ta ikili tepe yaptı. 15 Şubat'ta zaten burayı yine test etti. Mart'ın başında da test etti. Ve şu anda yine test ediyoruz. Sadece bu sefer farklı olan şey hep bir direkt yükseliş gösterirken bu sefer kanal şeklinde yükseldik. Aslında böyle daha iyi hacim toplayarak yükseldiği anlamına geliyor. O yüzden büyük ihtimal bu son denemesi ve burayı kırıp geçeceği kanaatindeyim. Ama hala düşüş yaşanabilir. Ne olacağı belli olmaz. Market maker'ın lafına bakıyoruz. Ne yapmak istediğine bakıyoruz. Altcoin'lerimiz çok fazla. Öncelikle Matic. Matic şu anda gözünüze yükselmiş olabilir ama aslında büyük ölçekte baktığınızda fiyatı hala çok aşağılarda ve Matic'in asıl fiyatı 3 dolarlar seviyesinde ve bu boğa ile beraber büyük ihtimal 4-5 dolar bandına rahatlıkla yaklaşacaktır. Zaten her yeni ATH'ında Bitcoin'in yeni bir ATH yapıyor kendisi. Şu anki yükselişimizde boğamız da çok büyük olacağını tahmin ettiğimden dolayı Matic için 5-6 dolar hedefleri, yani 3-4x hedefleri bizim için çok ideal hedeflerdir. Asıl beklememiz gereken hedeflerdir. Kısa vadeli yatırım olarak düşünüyorsanız 2 dolar bantlarında satışlarınıza başlayabilirsiniz. Gayet güzel çorba paranızı da çıkarır. Ve bu yükselen kanalı ben 1.74 dolara kadar koruyacağını tahmin ediyorum. Şu anda gördüğünüz gibi hareketi de zaten şu anda burayı destek yapmış halde duruyor. Bir üst bandı mutlaka gidecektir diyorum. IoTX aslında çok tartışmalı bir coin kendisi. Çünkü eğer size şöyle gösterecek olursam kendisi ciddi bir noktadan düştü. Bitcoin'den bile fazla düştü kendisi. %70 değer kaybına uğradı. Bu yüzden de aslında biraz güvenleri sarstı. Çünkü çok iyi yatırımcıları vardı, çok iyi balinaları vardı ama hepsi çekildi. Şu anda kitle fonlamayla beraber ayakta duruyor. Balinaları tekrar geri dönecektir. Ve şu anda her ne kadar bu direncini, şu anda bu desteğini direnç yapmış olsa da, çünkü altında bir kapanış gerçekleştirdi. Büyük ihtimal 0.80, 0.85 bantlarına inecektir ve ben buralardan toplamayı planlıyorum. Çünkü IoTX için hedeflerim zaten eski yeri, yani 0.26 bandı, eğer Bitcoin boğasını tamamlarsa, boğayı tamamlayana kadar elimde tutmayı planlıyorum. Onun haricinde birazcık bir kısmını 0.15 seviyesinden satmayı planlıyorum. Ki oralara gelmesi demek zaten 2x, 3x rahatlıkla yapması demek ve yapacaktır da. Zaten kendisi sağlam bir altcoin. Aynı şekilde CR Coin de, yani Chromia, şu anda yükselen bir kanal içerisinde hareket ediyor ve orta bandının altında kapattı. Büyük ihtimal bu alt banda kadar ilerleyecektir. Eğer bir yatay hareket yaparsa 0.44, direkt olarak inerse 0.43 seviyelerinden veya birazcık altına sarkarsa 0.41 seviyesinden bu şekilde kanalı bozup tekrar yükselişine devam edeceğini düşünüyorum. Eğer bir düzeltme yaparsa Bitcoin, düzeltme yapmazsa büyük ihtimal 0.44 seviyesine geldiği anda satın alımlar başlar ve buradan zaten 0.53 olan ilk hedefine doğru gider. 0.60 ise son noktası diyemeyiz ama bizim karlarımızı almaya başlayacağımız yer olarak söyleyebiliriz. Sırada Algo var. Algo da şu anda zaten 0.70 bandı, 0.67 bandı klasik ana desteğiydi ve buradan ciddi bir yükseliş yakaladı. Şu anda %40'a yakın bir yükseliş yakaladı ve buradaki desteğini de sağladı, sağlamlaştırdı. Buraya çok kez iğne attı. 0.87 ana desteği şu anda ve şu büyük ihtimal 1 dolar bandına hızlıca ulaşacaktır. 1 dolar bölgesi zaten Algo'nun yatırımcılarının geleceği bölge. Buradan hacmini topladıktan sonra rahatlıkla 3 dolar seviyelerine ulaşacaktır sıralı hedefleri takip ederek. Near protokol var. Near zaten bu altcoin'lerde asıl pump alan coin. Twitter'ın kurucusu, CEO'su falan da burada çok uğraşıyor. O yüzden hızlı yükselişler, ani düşüşleri çok olan bir coin. O yüzden sırada Near Protokol var. Bu da kanal hareketimizin başrollerinden biri. Gördüğünüz gibi 4 saatlikte bu kanalın orta desteğine çarpıp alt desteğini test ederek gidiyor. Ve 12 dolar, 13 dolar aslında direncine takılmış durumda ve büyük ihtimal 11.92 bandını tekrar iğneleyecektir diye düşünüyorum. Burayı iğnelerse bu bölgeden zaten satın alımları gelecektir ve ilk hedefi 13 dolar, 14 dolar bandına rahatlıkla ulaşacaktır. Kanalın üstü de 16 dolar. Oralara da hızlıca gelecektir zaten bu bölgeden sektikten sonra. Zaten bu ada da 20 dolar, 22 dolar seviyelerini görmüştü. O yüzden büyük ihtimal Near alanlar da 2x'i rahatlıkla yakalayacaklardır bu rallide. Ont da aynı şekilde kanal hareketini çok güzel yapıyor. Çok tahmin edilebilir şekilde gidiyor. İğneleriyle de tekrar orta banda dönüyor. Şu anda Biraz destek seviyelerinin, destek ve dirençlerinin arası açık olduğu bir bölgede. O yüzden 0.53 bandına bir geri çekilme yaşayabilir. Buradaki kanal hareketini bozabilir veya direkt kanalın alt kısmına çarpıp buradan da tekrar yolu yükselişine devam edebilir. Ama düzeltmenin geleceği şu anda aşikar. Büyük ihtimal 0.55 bantlarına kadar çekilecektir kendisi. ONT'yi şu anda göstermemin sebebi aslında kendi ağı üzerindeki projelere 10 milyon dolarlık bir hibe açıkladı ve bu da zaten yatırımcıların direkt dikkatini çekti. İnsanlar ONT'ye para akıtmaya başlayacaklardır. Zaten buradaki iğnelerin sebebi de o. Millet satın almaya başladı. Borsalardan soğuk cüzdanlarına çekti ve yükselişini bekliyorlar. 0.62 ilk seviyesi aslında. İlk satımların geleceği seviye. Asıl seviyeleri ONT'nin burada da gördüğünüz gibi Mayıs ayında en yüksek seviyesi 3 dolarlara kadar ki seviyeye kadar büyük ihtimal tutacaklardır. O da zaten şu anda 6x potansiyeli bulunduruyor ONT için eğer sabredebilirseniz uzun vadede. Uzun vade dediğimde büyük ihtimal bu yılın yazı 3. çeyreği veya 4. çeyreğinde zaten artık ONT'den bahsederken 3 dolar olarak bahsedeceğimizden eminim. O yüzden ben de şu anda benim beklediğim satın alım bölgesine gelmesini bekliyorum ve oradan yüklü bir şekilde alıp artık unutacağım. Söyleyeceğim altcoin'ler bu kadardı. Ufak bir Bitcoin'e baktık. Altcoin'lere sepetimizde yükselişi daha tam olarak başlamamış, fiyatının değerinin altında olan coin'leri beraber inceledik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.